Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada su var. Tepedeyiz. İlginçtir. Su var. Bazı yerlerde evler var. Hatta bu evler bakın günümüzde de kullanılmış. Burası gerçekten güzel bir yer. Evet. Keçi boynuzu varmış. Ağaçlarda hala var. Fakat arkadaşlar dur bakalım düşürebilirsek. Evet. Yes. Keçi boynuzu. Harika. Evet arkadaşlar. Keçi boynuzu. Hala yenilebilir. Yani çok güzel. Ağacın üst dallarında var bir de boynuz da arkadaşlar çok güzel yani. Evet. Amacım arkadaşlar yukarıdaki mezara ulaşmak. Evet.
Hiç basamakları olmayan bir yer. Tamamen arkadaşlar tırmanış gerektiriyor. Yani ama geldik. Bilmiyorum değdi mi? Bakacağız. Evet. Evet. Arkadaşlar. Burası sütunlu bir mezarmış. Fakat maalesef bu mezarın da ön kısmını tamamen parçalamışlar. Burada bakın kayayı kopartmışlar ön kısmını. Çok güzel. Arkadaşlar sütunlu bir mezarmış. Bakın burası da mezarın üst tarafı. Burayı komple kırmışlar arkadaşlar. Yani burada hiçbir şey ol- olmayacak bir yeri kırmışlar. Evet, bakın. Burada evet. Çok güzel bir mezarı paramparça yapmışlar arkadaşlar. Muhtemelen dinamitlemiş de olabilirler. Evet. Burada keçiler barınmış. Kemikler de var. Bakın arkadaşlar, hayvan muhtemelen hayvan kemiği, insan kemiği de olabilir, bilmiyorum. Ama ben hayvan kemiğine benzettim. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir mezarı patlatmışlar. Evet. Arkadaşlar buraya kadar keçiler çıkmış. Bakın. Şu güzelliğe bakın. Doğanın eşsiz güzellikleri. Nergiz arkadaş bunlar. Buranın doğasında var nergizler. Evet. Her taraf Ömrümüz yeterse karşı dağları da gezeceğiz arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Size şuradan bir görüntü daha vereyim. Evet, mezarımız. Fakat ön tarafı komple patlatılmış arkadaşlar. Çok güzel bir mezarmış. Fakat tahrip edilmiş. Şimdilik hoşça kalın.